Anlamak lazım. Hicretin gayesi de bu mana içindeydi. Eğer aşiret dini olsaydı, doğduğu yerin, büyüdüğü yerin dini olsaydı, kabile dini, Kureyş'in dini, Haşim oğullarının dini olsaydı, neden Mekke'yi terk etsin Muhammed aleyhissalatü vesselam? Niçin terk etsin? Kabilesinin dini, Kureyş'in dini, Haşim oğullarının dini olsaydı İslam, Mekke'yi niçin terk etsindi? Doğduğu yerden çıkarıldığına göre gelen bu İslam dini bir belgenin, bir bölgenin değil, bütün insanlığın dini olarak geliyor. Hakikati görüyor musunuz? Ve hatta biliyorsunuz, ilk gelen surelerden birisi de Tebbet yeda Ebi Leheb ve Tebbe. Tebbet suresi diyoruz hani. Tebbet suresi diyoruz. Bu mübarek sure-i şerife doğrudan doğruya Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam'ın öz amcası hakkında geliyor. Öz amcası. Babasının kardeşi öz amcası hakkında geliyor. Tebbet yeda Ebi Leheb. Şu Hazreti Muhammed'in öz amcası Ebu Leheb'in elleri kurusun, elleri kurusun, mel'un olsun, lanet olsun diye ayet geliyor. Eğer İslamiyet aşiret dini olsaydı, yalnız peygamberin ırkına, soyuna, sopuna, aşiretine, Kureyş kabilesine ait olsaydı, hiç amcası hakkında bu kadar müthiş ayet gelir miydi? Peygamberin öz amcası hakkında lanet olsun diye bir ayet gelir miydi kabile dini olsaydı? Demek bütün beşeriyetin, bütün insanlığın, bütün yeryüzünün tamamının dini olarak geliyor, cihan şumul bir din olarak geliyordu. Onun için Mekke'den çıkmak zorunda kaldı. Onun için Taif'e gitti. Onun için Habeşistan'a iki defa hicret ettirdi hesabını. Ya aziz kardeşlerim, hicreti böyle anlamazsak mahvoluruz. İslam'ı anlayamayız. İslam'ı kavrayamayız ve işi getirir örümcek ağına dayarız. Örümcek, örümcek, keşke biz o örümcek kadar olsaydık. O örümcek ki Kur'an-ı Kerim'de Rabbül Alemin şöyle buyuruyor. İnne evhenel buyuti le beytül ankebut. Ankebut örümcek demektir. Kur'an-ı Kerim'de örümceğin adına bir sure gelmiştir. Suretül Ankebut. Ankebut suresi var. Yani örümcek suresi var. Örümcek deyip geçmeyin.
Düşünün ki yeryüzünün en ehven, en zayıf bir varlığı olan örümcekle Hazreti Rabbül Alemin, Hazreti Muhammed'i Habibini örümceğin tül perdesiyle korumuştu. O örümcek ona muhafızlık ediyor, ona bekçilik ediyor, onu perdeliyor, onu muhafaza ediyor. Sen kimin kapısında bekliyorsun? Sen neyi muhafaza ediyorsun? Neyin peşindesin sen? Üstelik Müslümanlara senelerden beri Müslümanlara hakaret ederken, Müslümanlarla alay ederken, İslam'ı yaşamaya gayret ederken, Müslümanlar için kullandıkları kelimenin başında örümcek kafalı kelimesini kullandılar. 5 vakit namazınızı kılan bir memur musunuz? İçki içmeyen bir memur musunuz? Kumar oynamayan bir memur musunuz? Kızınızı karınızı çıplak gezdirmeyen bir insan mısınız? Plaja, denize gitmiyor musunuz? Ha, sizin adınız örümcek kafalı adam. Böyle dediler. Senelerce Müslümanlara alay ettiler, Müslümanları hakaret altına aldılar, Müslümanlara örümcek kafalı dediler. Müslümanlara zulmettiler, Müslümanlara yobaz dediler, Müslümanlara gerici dediler, Müslümanlara mürteci dediler, Müslümanlara çağ dışı dediler, Müslümanlara örümcek kafalı dediler. Şimdi kendi okuttukları çocukların meydana getirdikleri ağların ve zincir altında kahrolup gidiyorlar. Meğer bir Müslümanlara örümcek kafalı diyenler kendi mekteplerinde öyle bir nesil yetiştirdiler ki o nesil kurşunlarla, silahlarla örümcek gibi bir ağ gerdi, kimse kurtulamıyor şimdi. Ey gidi sahtekarlar, hey gidi yalancılar, hey gidi ahlaksızlar, İslam'a zulmedenler, Müslümanlara zulmedenler sonunda kahrolacaklardır, sonunda mahvolacaklardır. İslam'ın sesi büyüyecektir. İslam'ın gücü, İslam'ın kuvveti bütün dünyaya hakim olacaktır. Aziz ve asil müminler, böylece ezan-ı Muhammedi okundu. Dersime haftaya inşallah yine buradan devam edeceğim. Pazar günü de, yarın değil öbür günde inşallah yine hicret mevzuunu çok geniş bir şekilde, çok etraflı bir şekilde pazar günü öğle namazının hemen peşinden Şehzadebaşı Camii Şerif'inde ele alıp geniş geniş izah edeceğiz inşallah. Büyük bir fikir hürriyeti içinde, serbestlik içinde, korkusuz, endişesiz meselelerimizi harıl harıl izah edeceğiz inşallah Teala. Aynı şekilde aziz kardeşlerim, Bu konuşmaları, bu çalışmaları İstanbul'umuzun her yerine taşımak gayreti içindeyiz. Sizi de her tarafa taşıyacağız. Başka çare yok. Sizden büyük gayret bekliyoruz. Büyük bir himmet bekliyoruz. Büyük bir hareket bekliyoruz. Mesela daha evvel de söylediğim gibi Yeşilköy diye bir yer var İstanbul'umuzun. Çok tabiat güzelliği itibariyle çok güzel olan bir yer var. Ama din, iman, İslam, Kur'an açısından İstanbul'un en geri, en perişan yeri olarak bir Yeşilköy var. Orada uzun zamandır ders yapıyoruz. Bezmi Alem Camisi'nde Yeşilköy tren istasyonundan indiniz mi doğru aşağıya doğru inen cadde caminin önüne çıkıyor, itfaiyenin önüne çıkıyor, caminin önüne. Orada Bezmi Alem Camisi var. Ders yapıyoruz. Bütün gücümüzü, enerjimizi, zamanımızı, sıhhatimizi, istirahatımızı veriyoruz. Fakat bir türlü o zenginlerin köşklerinden iki insanı söküp getiremiyoruz. Gayretinizi rica ediyorum. Bari siz gayrete gelin, siz gayret edin, siz hareket edin. Çalışmalarımızı devam ettirelim. Yarın akşam namazından sonra oradayım inşallah. Toplaşalım, biraz da oralarda sesimizi duyuralım, İslam'ı yayalım, İslam'ın heyecanını her tarafa götürmeye çalışalım. İnşallah Teala. Yarın yine cumartesi ikindi namazından sonra Kasımpaşa Camii Kebir'indeyim. Elhamdülillah orada çok güzel bir cemaat var. Gençler ve çığ gibi Kasımpaşa'da Camii Kebir, o iskeleye yakın olan büyük camideyiz. Duymayan kardeşlerimin de duyması bakımından ve birçok kardeşlerimizi de getirmeleri için söylüyorum. İnşallah böylece hızlı, hazlı, şevkli, iştiyaklı, cesaretimizi kırmadan, iştahımızı, isteğimizi kesmeden çalışmalara devam edeceğiz. Gökyüzünden ölüm yağsa bir nefes korkmayacağız inşallah Teala. Cenab-ı Hak cümlemizi muvaffak eylesin. Hicret-i Muhammediye'nin hürmetine alemi İslam'a diriliş ve uyanış nasip etsin. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Ya Rabbi kusurlarımızı mağfiret eyle. Ya Rabbi huzurundayız, bizi kulluğuna kabul eyle. Ya Rabbi her nefesimiz